Asker çıktı. Terlikleri mi alacaksın?
Oğlum. Evet, terliklerimi giyeceğim.
Oh. Ben bir giyeyim.
Valla ben terliklerimi giyeceğim.
Erkek.
Annem.
Aha, erkeğimin ipini almayı unuttuk. Aşkım bir zahmet.
Sen ayakkabılarını giy, kamerayı sana vereyim.
Tamam.
Al babası.
İşte erkek. Nereye gidiyorsun? Ha? Gezmeye mi gidiyorsun? Ha? Ağzın gene kulaklarına bakıyorum.
Ayakları yere değmeyecekti onun.
Tamam, buraları temiz ya. Ben şimdi kucaklarım onu. Erkek, erkek. İyi. Ağza bak ağza. Ben dur çantana atayım ben bunu ya.
Ver elime ver, ver sonra şey yaparım.
Gel babacığım hadi bakalım. Hoppa. Arabaya bineceğiz. Ayaklara batırmayalım. Ay yanlış bastım.
Oğlum. Ay canım. <laughs> Tipe bak.
Evet, yine çok sıcak.
<laughs> Çok tatlısın anneciğim ya. Babasıyla beraber.
Ben de çok tatlıyım.
Ay yıkılıyor. Ay.
Ay, araba nerede? Araba yok burada. Araba arka tarafta.
O yer mi bulamadın?
Ya bilerek buraya koydum. Aha, cam kapatmış. Hadi bakalım, hoppa.
Aşkım sen arabayı çevirttir, ben orası sıkışık.
Ver artık sen ona.
Oğlum hazırda bekliyormuş burada.
Hazır hazır.
Abidik.
Neyse atım atı. Çok sıcak vallahi bugün klimalar.
Oğlum sen nereye gidiyorsun anne?
Söylesene oğlum, dile gelsene oğlum. Söylesene Migros'a gidiyoruz diye.
<laughs> Kokluyor. Değişik bir şey sanıyor herhalde.
Aynen. Cüzdanı aldın hayatım.
Aldım hayat. Aramızdaki bekçi.
Co-pilot'um ya.
Kıskanç köpek.
Co-pilot, co-pilot. Bak bakalım hayatım, video 10 dakikadan sonra yeniden sıfırlanacak mı ya? Bir türlü şunun ayarını yapamadım ya.
Tamam hayatım.
Yani onu da takip et.
Şu anda zaten 4. dakikaya doğru geliyoruz.
Onu da takip et yani.
Aşağıdan mı gideceksin?
Aşağıdan gideceğim. Aa pardon. Yo.
Migros'a gidiyoruz ya normal.
Değil mi? Migros'a gidiyoruz.
Evet. Ben de şaşırdım dedim.
Tamam pardon.
<laughs> Nereye gidiyor? <laughs>
Tamam. Ver yoldan.
Zeus yolculukta.
Ulan takılırız. Belki şey yaparız ya. Migros arabası bulursak Zeus'un içine koyarız ya.
Durur mu ki?
Durur durur. Kucağımızda gezdirmekle şey yapmayız ya. 15 kilo oldu artık. Tamam.
Taşınmıyorsun oğlum. Kocaman oldun.
Taşınıyor taşınıyor da bir yerden sonra artık kollarımız yoruluyor değil mi oğlum? Bak golf. Bizim renkten.
Oo. Ama çok tatlı yapmışlar yeni golfün rengini.
Güzel güzel evet.
Bayıldım. Daha böyle bir fosforlu yeşil gibi duruyor.
Bizim rengi biraz daha açık.
Ha, yok bizimki biraz daha hardalı andırıyor ama o biraz daha fosforlu yeşil gibi.
Evet, Serkanlar oturuyor, gördün mü?
Yok bakmadım hayat.
Canım Pablo da oradaydı. Pablo, Pablo.
Oğlum arkadaşın oradaymış.
Ama küçük arkadaşım.
Zaten büyüğüyle çok anlaştığını <laughs> söylüyoruz.
Yok aynen.
Söyleyemeyiz.
Aynen öyle.
Anne nereye gidiyoruz oğlum? Kim var anneciğim oralarda? Gene kimi gördü? Bak bak gitti.
Bak bak gördü gene ha. Yine kime bakıyor? Babacım camı açmayayım ya. Klima açtık ya. Hadi geç dayı. Neyse geçeyim hadi ben. Neyse.
Onlar beraber gidiyorlardı off-road.
Gideceklerdi de neyse artık. Bu seferlik böyle olsun. Bir daha denk gelirsek yol vereceğim.
<laughs> O da yol vereceksin diye şey.
Şey yaptı ama olmadı. Ama bayağı yükseltmiş jipi ha.
Arkadaki de yüksek bayağı.
Evet.
O Amarok galiba. Arkadaki.
Arkadaki Amarok. Baksana hiç ayağı frene gitmedi vallahi tümsekte. Lambur lambur gitti.
Ama yani yüksek lastik.
Oğlum arkaya mı çıkacaksın? İyi hadi baksınlar ya. Ha?
Aynen öyle. Nasıl sıfırladım kendini?
Hayır. En zevk aldığı şey Zeus'un. Şu anda arabada camdan bakmak.
Bazen sıkılıyor, diğer cama geçiyor beyefendi.
Yol hakkı bizimdi canım ya.
Yapacak bir şey yok. Klasik servisçiler. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyorsun sen ya? Nereye bakıyorsun sen?
Hani sen <laughs> setlere hiç görmüyor musun ben burada?
Görüyorum ya.
Ben burada. Oluyor. Ben burada kızımla beraber zıplıyorum. Tek başıma değil yalnız.
Evet. Kızımla beraber. O da içeride çalkalanıyor. Bu arada arkadaşlar Tuğba 7,5 aylık hamile. Yani az kaldı, kızımız gelecek. Bir Ekim ayında bekliyoruz bakalım. Bir aksilik falan <laughs> erken gelme olayı olmazsa. Bakalım. Kısmet.
Arya'mız geliyor, Arya.
Arya. İsmi de belli. Sevgiliyken daha belliydi. Of. Tam hayırlısıyla.
Oluyor. Bir oğlumuz var.
Erkekim.
Bir de kızımız olacak şimdi.
Düdük. Baba tavanı mı açtı ya? Dur bakayım ya, belki öyle yaparız ya. Migros arabası ayarlarsak. Çünkü yürüyen merdivenler vardı böyle. Düz düz merdiven var.
Yürüyen merdiven değil, yol.
Şeyli merdiven var ya.
Tamam, yürüyen yol işte o hayatım.
Yürüyen yol var yani.
Oğlum.
Arabayla rahat gezebiliriz yani. Sıkıntı yok.
Kimler var anneciğim sokakta? Hah. Allah'ım yarabbim. Arka camdan bakıyor yarabbim. Maalesef ki Zeus pisletmesin diye arka koltuğumuza örtü koyduk. Annem.
Çıktığımızdan 8 dakika mı olmuş? Allah Allah.
Evet.
Dur bakalım 10 dakikada ne yapacak? İnşallah devam eder ya. Bizim türlü ayağı
10 dakikada şey attığını gösteriyor mu bu peki?
gösteriyor gösteriyor.
Hayır.
Sıfırlıyor. Ya ilk çektiğini durduruyor. İkinci videoya devam tekrar tekrar ediyor da niye öyle bir şey yapıyor?
Ha, tekrar sıfıra mı alıyor yani? Son bir dakika kaldı, bakalım göreceğiz şimdi.
İşte. Dur bakalım göreceğiz. Yeni ayar yaptım da.
Aşkım şuradan çıksaydın keşke ya.
Ya ne bileyim bir an aklıma gelmedi. Neyse olsun artık, yapacak bir şey yok. Çok şükür. Yandı.
Koyacağım seni buraya. İnin artık isterseniz aşağıya. Ver oğlum.
Sen önce Zeus'u al.
Dur babacığım gel. Gel erkeğim benim gel. Gel babam. Gel gezmeye gidiyoruz gel. Hoppa benim erkeğim benim. Hoppa. Hoppa benim erkeğim benim. Hadi atla hayatım gel. Heh. Gezmeye gidiyoruz.
<laughs> Annem.
<laughs> Kapatayım arabayı. Cüzdan sende.
Hı hı.
Telefon bende. Telefon da senin. Ver tutayım ben.
Al hayatım. Haydi bakalım. Anneciğim nereye gidiyoruz oğlum?
Hoppa erkekim.
<laughs> Patilerini çıkarmış.
Ay. Çok sıcak çok. Şşt. Maskeli.
Eskodunu ayarla hayatım. Şuna bakar mısın? Anneciğim ya.
HES kodunu
Ver telefonu bana.
al cebimden.
Araba geliyor.
Yok gelmiyor. Nereden girsek? Buradan girelim mi?
Hayır ya, diğer taraftan girelim. İstersen buradan girelim. Sen bilirsin, içeri alırlarsa.
Şimdi arabayla çıkıyorlar da arabayı nasıl sokuyorlar içeri? İnşallah alırlar. Allah şarkılara bak. Babacığım. Girelim mi buradan ya ya da şuradan mı girelim?
Gel girelim hayatım.
Bir sorsana. Arabayla girebiliyor muyuz diye.
Evet, arabayla çıkan var burada.
Çıkan varsa giriş de vardır o zaman. Erkeğim. Sen göster. Ben Zeus'u geçireceğim. Sen geç. Erkeğim. Sen buradan oğlum. Sen buradan. <laughs>
Tamam.
Sağ ol. Hadi oğlum. Ay benim oğlum. Ay oğlum. Ay yavaş babacığım yavaş.
Yavaş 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 annem yavaş.
Ay popişe bak popişe. Heh yukarı doğru ha. İyi bari be. Bir şey demediler. Ben bir şey derler diye sanardım. Güvenlik bir şey demediyse kim ne diyecek? Oh, geziyoruz erkeğim.
Gidiyor musun anneciğim?
<laughs> Ay teyzesi el salladı. Ay teyzesi el salladı oğluma.
Şimdi hayatım yukarı mı çıkıyoruz?
Yok, önce bir burada da Miss Murem'e bakacağım.
Neye?
Miss Murem'e bakacağım.
Öyle mi?
Hı hı.
İlk katta mıydı o?
Evet, şuradan sağa döndüğümüz zaman olması gerekiyor ama sağa döneceğiz hayatım. Sen birazcık oğluna takılacaksın.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Anne, nereye geldin anneciğim ya?
Ay ara sıra çalkalanıyor. Evet, viraj alıyoruz. Tutunun. Hey.
Aşkım ben buraya bakıyorum.
Cüzdan sende.
Telefonlar da bende.
Tamam.
Siz takılın oğlumla, ben içerideyim.
Tamam, buradayız. Hadi anne geliyor bakalım oğlum. Ay benim oğlum bakıyor ya. Erkekim. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Uf. Ne oldu? Ha? Buradayım oğlum, buradayım, gel. Yanıma alayım seni. Ha. <laughs> Görmedi. Annesi geziyor içeride. Ne çok bitti alışverişimiz ya. Ne çok bitti ya alışverişimiz.
Boş arabayla gittik, boş arabayla geldik mi annem?
<laughs> Al aşkım sen bunu.
Al bakalım.
Maske
Camları aç.
Canım kokmuş maske, neyse. Bunu bizim orada çöpe atıyoruz.
Tamam. Hadi al oğlunu bakalım. Yoruldu oğlum.
Yoruldu.
Kolları ağrıdı. Hadi bakalım anneciğim.
Gel babaya. Gel bakayım babaya. Gel bakayım. Oh, oh.
Aferin benim oğluma ya.
Hadi bakalım. Hoppa. Ben yine yerim. Bin aşkım sen gel.
Hopidik. Hopidik hopidik. Allah.
Pişmiş mi araba?
O kadar çok değil ya.
Bir sigara şimdi içilir yani. Şöyle cam arkalar açık kalsın da Zeus çıkar. Bakarsın. Of.
Heh. Heh. Ay.
Şimdi aslında normal Migros'a mı gideceğiz? Yo, BİM'e gideceğiz. Gideceğiz işte bir yerlere, bir de file.
Bir de file.
Neyse buradan çıkış yok. <laughs> Beni mi çekiyorsun? Çekme beni. Çekme beni, çekme.
Çabuk dön babası, güneş var burada.
Ne işin var? Dayı burası ters yön ya. Ben gidiyoruz şuradan bari. Ay. ATM'ye uğrayacağız değil mi hayatım?
Haha. İşte o yüzden dedim ya sana benzincinin oradan gidelim diye.
Tamam.
Hani geldiğimiz yoldan gidelim diye. Orada ziraat olması lazım.
Of. Evet, çıkamadık yola. Erkeğim ne yapıyor ya? Bakınıyor mu hala ya?
Bakınmaz mı babası?
Ay. Aa, bizim şarkımız.
That my Bir dönemde Inna böyleydi. Arka arkaya çıkardığı şarkılar günümüzü renklendirirdi. Bu aralar çok fazla yeni şarkısını duyamasak da eski
Ne oldu? Yer mi değiştirdi?
Oo, tırlar var anneciğim.
şarkılarının enerjisi üzerimizdeki etkisini sürdürüyor.
Bak aşkım bak şu market işte sana bahsettiğim market.
Onlardan bir tanesi In Your Eyes.
Hmm.
Toptan.
I want your body, won't live without it.
Bu ne ya? Şey trafik olmaya başlamış gerçi. 2 saat aynen.
Bu şarkı.